Günaydın, 4921 kilometreden merhaba. Dün akşam yine bir doğum günü kutlanması yaşandı. Bitmeyen bir doğum günü. Abi ne yapıyor, ne yapıyor? Abi böyle yan koltuğa eğilmiş şey gibi oldu. Kimse yokmuş arabayı kullanan gibi görünüyordu, korkunçtu. Şimdi dükkana gidiyorum, sipariş çıkartacağım. Dönecek misin? Motor olmanın avantajları işte. Seni en öne götürebiliyor. Seviyorum ya. Seviyorum merkez. Çok uykum var. Kafam güzel değil yani. O kadar sarhoş olmadım aslında da. Yani üstüne bugün böyle bir anda erken kalkıp işe gitmeyi beklemiyor insan tabii. Biz planı hafta içi yaptığımız için. Bugün dönecek mi? Hayret, kesik çizgiden dönen birini görüyorum. Ya onun şeridinden git lan. Köpek bile gözlerimin içine bakıyor. Of, bu fırtına çok kötü arkadaşlar. İzmir o kadar çok yanıyor ki. Bugün 2 mi 3 Temmuz oldu galiba. Çok kötü halde her yer yani. O kadar kahrım ki aslında. Kahroluyorum ki cümleyi kuramadım. Teyzeciğim gel. Kahroluyorum yani. Ne planladım biliyor musunuz? Arkamdaki korna çalsaydı yemin ediyorum kontağı kapatıp dönüp diyecektim ki kardeşim daha dur, her şey yeni yandı diye böyle bir yükselecektim. Kendimi ona hazırlamıştım yani. Neyse, insaflı çıktı arkamdaki Allah'tan. Abi buradan böyle bir dönüş yok. Ay bu kamyonlardan ben çok sıkıldım ya. İnsanların işi bu diyeceksiniz belki, bilmiyorum. Ama çok sıkıldım yani. Şu araba, o takside sigara içmek yasak değil mi ya? Kamyon bir yere kıracak mı? Sinyalsi yapıyor bir de değil mi bunu?
Ya ya. Bir durun ya, ben bir gideyim, ondan sonra kaosmatik başlayabilir yani. Ya şu esintiye mutlu olamadığıma inanabiliyor musunuz ya? Geçen hafta kaynanıyorduk yani ateşten terden. Bak şu an sıfır ter. Çok üzgünüm ama yani. Bu rüzgara. Hiç sağa giresim yok şu an. Reflekslerim şu an o kadar şey değil. Sabah şeyindeyim. Abi motorda yan çantayı nasıl takıyorsunuz? Deneyeceğim ben de bir gün ya. Aynen kral. İnanılmaz mükemmel bir şey başardın. En yetenek sensin. Of, nane koktu çok iyi. Taze nane. Ay boğazlarım şişmiş arkadaşlar. Ben bakın her gün buzlu bir şeyler içen bir insanım. Ama demek ki buzla ve rakı bir araya geldiğinde ekstrem bir şey oluşuyor. Saat kaç? Saat 9:10 geçiyor. Hadi bakalım. Gayet iyi. Biraz daha erken gelinebilirdi sanki. Ah, hadi bakalım başardık. Yes sir. Evet, dönüş yapıyorum. Müziğimizi de açalım. Dur, beklesene abi. Allah Allah. Sinyali de yok. Öyle boş boşuna çıkıyor. Böyle trafik ya. Oh, poşetleri asmış gidiyor. Ne o?
Nasıl denk geldi ya öyle? Bu yol parlıyor ileride. Tam şurası var ya. Of, fena parlıyor yani. Park etmesinler diye müthiş yöntem ha ustam. Ana ayağım kayıyor lan benim bu ayakkabıyla. Yani belli ışıklar var. Deli gibi denk geldiğim. Bu da onlardan biri yani. Israr kıyamet. Buna denk geliyorum yani. Otobüsten kurtulmam lazım. Ama önümdekine bağlı biraz da bu işler. Ablayı biraz korkuttum gibi hissettim ama. Aman. Gerizekalı ya. Burayı sen sür diye vermiş otobüs sana. Yani belliydi böyle olacağı. Bak orası tıkandı şimdi. Böyle aşmazsan işte, sollamazsan sağlamazsan böyle bekleniyor. Bu benim kendime lafım bu arada arkadaşlar. Çünkü ben bir yıldır birçok yerde bekliyorum. Bugün olsa bugün yine beklerim. <laughs> Dün cahildim bekledim, bugün cahilim yine beklerim ama şu an beklemek istemedim yani. İmkanları değerlendirmek istedim yani. Çünkü önümdeki arabaya gıcık oldum Clio'ya. Otobüs zaten durağa yanaşmış yani. Sen bir zahmet şey yap ya. Hani hafif soldan gir yani yola. Küçücük arabanı döndüremedi ya. <laughs> Şu koskoca yolda o küçücük o elektrikli aracı döndüremedin ya. Bu yolda bilerek soldan gidiyorum çünkü burada, ay sağdan gitmiyorum. Sağa dönüş var. Abi burada dönüş olmuyor ya. Bunu niye çözemiyoruz ya? Böyle bir şey yok yok. Bu yolun böyle bir durumu söz konusu değil. Üf, kahve koktu var ya.
Ay, ay. Ay. Görkem bu ceketini giymediği için şu an Alp'in yazlık montunu ben giyiyorum. Görkem birazcık göbek yaptı bunun için. Bunu giyememek için biraz göbek yaptı. Böyle eldivenlerimle falan böyle bir bütünlük, o güzel oluyor. Kaskım da aradan patlıyor. Kaskı temizlemedim mi ben hala ya? Of. Koş amcam. Dalga mı geçiyorsun lan? Hadi. Amcacım, önüme atlamak yerine bekleyeceksin yani. Bu araba kim? Kim bu araba? Yes, teşekkürler, bye.